dört, üç, iki, bir. Evet, şimdi geçecek.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. kırk sekiz oyla Total votes receiving and oley be! Yes! Yes!
Yes bi Ali yallah yallah.
Helal be!
Yüzde kırk sekizle bu kadar bu kadar.
Koydu çocuğu.
<laughs> Oo.
Ne dedim kardeş?
Murat, Murat yüzde kırk sekiz de aldı, çok iyi aldı diyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben
Gerçekten.
Arkadaşlar.
Yok ya, söyleyecek söz yok yani zaten sonra.
Hepinizi. Çok.
Ki bu kadar aday adayın içerisinde yüzde kırk sekiz oy bilmiyorum yani.
Bilekler iptal, konser konser yok.
Bu da ittifak klanlarına kapak olsun.
Servet nerede, keşimi versin Servet.
İttifak klanı hariç. Ha? Hepinizi çok seviyorum.
Aynen.
<laughs>
Kalacak, ondan yana sıkıntı yok. Ben şunu demeye çalışıyorum.
Arif sekiz, on saniye.
satmak, Alıp satmak Olmasın.
Dur. Krallık belli olsun.
Dur dur konuşuruz. Krallık geliyor. dokuz sekiz. Bak oranı söylüyorum, yüzde otuzla biri olacak. dört iki bir sıfır. yüzde otuzla alır biri alırsa. yüzde kırk sekiz. Oha çok fazla oğlum. Oha adam amına koydu.
Kim o?
Azat aldı.
Yine mi Azat aldı?
Tebrik ediyoruz Azat'ı. Azat aldı. Çok fazla oy kanka, yüzde kırk sekiz çok fazla.
Azat bu olayın bokunu bulmuş.
Ney?
Bu Azat diyorum, oylamanın bokunu bulmuş diyorum.
Ne bileyim çok fazla. Tebrik ediyoruz arkadaşı.
Lord of Dead takalım. Hep işe yarar böyle item atıyor. Baksana hepsini takabiliyorum.
Çok güzel. Ah! Şart sandım, Dark Vayne geldi. beş taneden Dark Vayne çıktı. Ver oradan bir Dark Vayne yazdı biri bir de. Tam o sırada çıktı.
Lan mı söyleyecek ya?
Ne var öncesinde abi? Hazır mıyız?
Lup açsın abi biri hemen.
Çabuk çabuk bak, kimse yokken girmemiz lazım.
Hazır üç iki, hazır bir.
Hadi.
Bekle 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 bekle.
Hadi abi çabuk çabuk. Onunu sikeyim tamam full çabuk.
Hadi
Çabuk çabuk çabuk.
Bastım inciri, en soldan gel, en soldan gel. Hadi en soldan gel, en soldan. Sağdan gel, okçu çıkıyor oradan. Okçu çıkıyor oradan. Sağdan gel. Dümdüz gel.
Zebella sen de
Dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel. Efekt verme, efekt verme. Dümdüz Gel, dümdüz gel.
Nereye?
Çabuk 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 ortaya ortaya ortaya.
Ananı sikeyim, görümcüye bak.
Koş lan koş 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 dümdüz koş.
Lan görümcüye bak.
Bas şimdi buraya, bas şimdi buraya, bas.
Hazır.
Ben bastım.
Bastım ben de. Ananı sikeyim, ırk kalkıyor, ırk kalkıyor.
Of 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 of.
Vur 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 amına.
Ananı satayım, ne oluyor lan?
Sayfa kalktı arasını sikeyim, sayfa kalktı gel.
Ama Ender dediğim böyle olmaz mı kardeşim?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş.
En az yirmi kişi ya.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi kişi, yirmi bir kişi
Çağatay bizi, Çağatay'la bizi geçti.
Aynen. <laughs> Oğlum çok iyi değil mi lan? Direkt bir buçuk K moruk, temiz.
<laughs> Rank'a oturduk harbi sıra. Rank, rank sıfırlanmanın timingini gör.
Dakika son yirmi kırk dakika. Ekran gitti lan. Beyler bir osuruk mu geldi sanki? <laughs> Sik. İfşalandık. Lan Hakan sesi kapatayım derken ekranı kapattım. Osurdum ama.
Murat. <laughs> Klip alınır.
Lan sesi kapatayım derken ekranı kapattım.
Yeni malzeme.
Allah rezil olduk. Tüh, kendimden utandım şu an.
Bas dragonları buraya. Bas. Çık hadi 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 hadi. Dragonların içine doğru gir. Gir. Mageler bas görünmezi. Arka kapıya doğru tepeden yürü. Yürü. Yürü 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 yürü. Hiçbir şey basma. Yürü. Hey onları aç. Price'lar kalsın orada. Yürü. Sağlı yürü arkaya doğru. Meşlere doğru gördün.
Of, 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 Of,
devam et. Devam et. Üstlerine doğru. İçeri doğru gir. Tek altmış aç. üç, iki.
Of, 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 of.
Bas vur at onu. Bas vur at onu. At onu.
Of, of,
at onu. Onlara kapak olsun.
Tangacı dinliyorsan kulak ver sesi.
Ya.
Oğlum ya. Geç atıyorlar ya Nova'yı.
Hı? Yakışıklı değil mi oğlum? Poz ver.
Yemeye gelenler de oluyor. Böyle. Dükkan burası. Ee, ışıklarını açayım. İlk kez gören var mı dükkanı? Ops, yanlış açtım. İkiyi mi açacağız?
Tesisatçı yok, onun vidasını sık. Bunu şey yap. Yok, lavabonun altı şey.
Böyle.
Yapıştır. Şerefsiz.
Bununla gidip geliyorum.